Rüyanda eski sevgilini mi gördün? Gece gece kalbini mi kurcaladı? Merak etme, bu sadece özlemek değil. Jung'a göre çok daha fazlası. Carl Jung'a göre rüyalar bilinç dışının mesajlarıdır. Ve eski sevgili rüyası da genellikle kişiliğimizin tamamlanmamış bir parçasıyla ilgilidir. Bu kişi senin anima ya da animusunu temsil ediyor olabilir. Yani içindeki karşıt cinsiyet arketipi. Onunla kurduğun ilişki aslında iç dünyanda bir denge arayışı olabilir. Belki de eski sevgili bastırdığın bir arzuyu, çözülmemiş bir duyguyu ya da kapanmamış bir döngüyü sembolize ediyor. Yani mesele o kişi değil, sende bıraktığı iz. Rüya seni ona değil, sene geri döndürmeye çalışıyor. Yani bu rüya hala aşıksın demiyor. Daha çok kendine gel, toparlan artık diyor. Ama sabah uyanıp gözlerin dolduysa, üzgünüm ama o çoktan başka rüyalarda geziniyor. Sen hala aynı sayfayı çevirip duruyorsun.